Ee, Burada tabii ki işletmeyi düşüneceğiz ama işletmeyi düşünürken aynı zamanda biraz da vatandaşı düşünmek gerekiyor. Vatandaşı zorlamadan e, hareket etmek. Yani bunu düşünmek zorundayız her şeyden önce. Vatandaşı düşünmek zorundayız. Edirneli'yi düşünmek zorundayız her şeyden önce. Yani herkes eskisi gibi ciğeri rahat yemeli. Burası ciğeriyle ünlü bir kent. E, o yüzden Edirneli vatandaşların bunu e, yememesi oldukça ayıp olur diye düşünüyorum.
Fiyat yüz seksen lira olaraktan tarife verildi. Fakat biz hala da şu anda yüz kırk liradan devam ediyoruz. Her şeyden önce biraz vatandaşı da kollamak, e, kazançlarımızı biraz daha düşük tutacağız. Vatandaşımız da bu ciğeri yiyecek yani. Şu anda bende ciğer yüz kırk lira. Son demine kadar öyle gidecek. Yani ciğere yüz kırk yüz seksen lira fiyat almakla hiçbir şey kazandığımızı düşünmüyorum. Çünkü yarın sakatatçı aynı şekilde zamı yapacak.